Çekilin önümden densiz herifler. Buraya gelin ağanızla fabrikatör babasına başsağlığı dilemeye geldik.
Hangi yüzle buraya geliyorsunuz? Sizin oğlunuz yüzünden yeterince acı çektik zaten. Gidin buradan.
Onca zamandır burada yaşıyorsun, hiç yol yordam öğrenmemişsin. İnsan büyüklerine böyle davranır. Belli. Buranın da gittikçe kime benzediği ortada. Saygısız.
Bana bak Zinar Efendi. Sana oğlunun yularını sıkı tut dedim, tamam mı? Eğer ki bu işin altından senin çocuğunun parmağı çıkarsa evlat acısı neymiş bunun hesabını sana kat kat soracağım, tamam mı?
Daha dün kapımda ekmek yiyordun. Şimdi ne oldu da böyle kükrüyorsun Celil Efendi? Hem oğlun er ya da geç ölecekti. Bu yaşadığın acı ne ki? Aldığın her soluğu sana dar edeceğim.
Gün ola harman ola. Bunları da yazdık bir kenara Zinar Efendi.